Saat tam beş suları bahçeden çıkardım. Traktörü içeri almak için çıkardım. E, traktörü tekrar içeri aldığımda arabayı tekrar geri almak istedim, yani bahçeye geri almak için arabaya döndüğümde aradaki bir yedi sekiz dakika içinde yani e, o anda binmiş gitmiş. E, görmedik de e, sağ olsun komşu Günsa Ticaret'in kameralarından, yani acaba araba nereye gitti yani bir anda hemen kameralara baktık da oradan bir yabancı şahsın binip gittiğini o şekilde e, gördük ve şikayetçi olduk yani o şekilde emniyete. Allah razı olsun. Allah polisimizden razı olsun. Anahtarı almış.